Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün sabah bir göle gelelim dedik. Takipçilerimizden yoğun istek var. Şöyle size bizim iskeleyi göstereyim. Ee, iskeleden bugün çıkış yapacağız. Ee, karşıda da kuşlar vardı. Güzel, ben bir video alayım dedim. Ama kuşlar çok net göstermiyor. Şöyle yakınlaştıralım. Bunlar meke sevgili dostlar. Ee, nasipse güzel balığımız çıkarsa güzel de bir video çekmeyi düşünüyoruz. Ee, hepinize merhabalar. Buradan e, çiftlikli Ramazan Erdoğan abimize de selam ediyorum. Bizden video bekliyor. Ee, çok sıkı takipçilerimizden. Buradan kendisine selam ediyorum. Ee, güzel inşallah bir video çekeriz. O da bu işlerin çok meraklısı. Hadi başlayalım. Evet sevgili dostlar, başladık ağımızı çekmeye. Şöyle yirmi otuz metre kadar çektik. Şu anda <clears throat> Dilaylanın altında çekiyoruz ağımızı. İnşallah bugün bize bol bereketli balıklar çıkar. Sizlere de e, seyir güzelliği olur. Ara ara gene böyle çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. iki bin metre kadar ağ çekeceğiz. Ağlarımız biraz eski. Şöyle gördüğünüz gibi delikleri çok yıpranmış. Ama biz kullanmaya devam ediyoruz. Ee, ağlar çok pahalı. Şu anda iki yüz metre ağ e, maliyeti aşağı yukarı dört beş bin T L'leri buluyor arkadaşlar. iki bin metre ağda elli bin T L civarında oluyor. Balık da yok gibi. Bizim olan diyor çok açılmışım, biraz daha kıyıya gideceğimişim ama bilemiyor işte. Ben gelmediğim için arkadaşlar böyle e, bazı aksaklıklar olabiliyor. Öğrenecek diye biz de şey yapmıyoruz yani. <laughs> Değil mi abi? <laughs> Hiç sesin çıkmıyor ha. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Abim bu işin uzmanı. Biz bu işte çırağız daha. <clears throat> Ben daha ziyade yardıma geliyorum. Balıkçılıktan çok da anlamıyorum yani. Ama öyle topla atma bak, takılır ha. Uzat şöyle uzat. Elinde çok toplama hala. Şöyle ta buraya kadar gelsin. <clears throat> Bizim bir tane abimin kardeşi, benim de abim var. İzmir'de görev yapıyor, uzman çavuş. Biz eskiden onunla göle giderdik. Buradan kendisine de selam olsun. Benim videolarımı çok izlemez. Ama izlerse de buradan selam olsun.
Ee, biz onunla kadife ağı atardık. Kadife ağını böyle o elinde bayağı toplar bir atar, tam motora, motorun oraya kadar böyle uzatır böyle. Ya elindekini düzgün çek, olmaz. Başlarız ağı atmaya. Ağ bir türlü açılmaz. Takılır falan. Bir saat iki saat uğraşırız. on dakikada atılacak ağla. Öyle anılarımız vardı. Ama abim güzel çekiyor yani, maşallah var. Ona biz öğrettik yani tabii. <laughs> Bu ağ bayağı eskimiş abi bizim ona. Bak bayağı yırtıkları var. Evet. Neyse arkadaşlar, ben şimdi biraz kapatayım, sonra açarım tekrardan. Evet, evet. Çek bakalım abi. Yavaş yavaş çek. Ay maşallah be. Aslanım benim maşallah. Kaç bu ya maşallah maşallah. Arkadaşlar ilk nasibimiz geldi. Kiloluk sazan. Bugünkü çıkan en büyük balığı Ramazan abimize ithafen ben çıkaracağım. Tabi bilemeyiz en büyük balık en küçük balık olduğunu da, tabi ağ sonra tekrar geleceği için. Ama büyük balık geldi mi onu ben çıkaracağım. Buradan Ramazan abiye de selam olsun yani. Çiftlikli Ramazan. Evet. Yavaş yavaş çek abi. Maşallah maşallah. Geliyor arkadaşlar. Biraz büyük. Çatırdadı verir. Bu balık normalde yazın arkadaşlar ben çıkaracaktım ama abim çıkarsın olmazsa. İstersen at abi. Evet. Bu balık normalde arkadaşlar yazın olsa bu ağda tutulmaz. Tutulsa da hemen kaçar. Şu anda soğuk olduğu için hareketi zor oluyor arkadaşlar. O yüzden e, çekmesi kolay oluyor. Bu ağlar e, fanyasız olduğundan dolayı. Şimdi ben güzelce bu balığı bir çıkarayım. Çıkardıktan sonra videoyu açayım. Evet arkadaşlar, şuradan bir beyaz parıltı gördük hemen. Akbalık mı bizim olan bilmem la. Ne o? Evet, sazan arkadaşlar.
Bu sazan biraz ufakmış arkadaşlar. Kiloluk yani bunlar. Bunlar e, limit içi yani, limit dışı değil bunlar. Şimdi oltayla iki tane balık tutmuş arkadaş diyor ki bu balıklar limit dışı, daha şöyle de böyle de. Arkadaşlar burada e, biz devlet su işleri tarafından, jandarma tarafından, kendi bizim kantarcılarımız tarafından, hep herkes tarafından denetleniyoruz yani. Onun için e, bizim balıklar limit dışı olsa biz her gün ceza yeriz. <laughs> Yani adam da balığın adını bilmiyor. Sonra diyor ki bunlar limit dışı. Lan adını biliyor musun sen? Çin sazanı arkadaşlar, ufak, tamam mı? Çin sazanlar limit dışı demiş adam. Ya devlet bunun öldürülmesi, azaltılması için teşvik yapıyor. Yakalanılan balıkların tekrar göle bırakılmaması için kesin uyarı yapıyor. Ondan sonra da çıkmış bir bu balıklar limit dışı diyor. Ya arkadaş git işini Allah'ını seversen ya. Sen limitine bilin, dışını ne bilin, içini ne bilin. Git işini öğren değil mi abi? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çin sazanlı adam limit dışı demiş, biliyor musun? Geçen gün şeyde, yorumlarda.
İşgalci bir balık olduğunu
Tabii işgalci bir tür olduğunu bilmiyor. Yani arkadaşlar devletin bizzat kendi eliyle yaptığı işlerde de yanlışlıklar olabiliyor. Bunu da gene balıkçının eliyle düzeltmeye çalışıyor yani. E, istilacı bir tür e, balık buraya otları temizlesin diye atılmış ama bu balık sadece otları yemiyor, tohumları yemiyor. Diğer balıkların yumurtalarını da yiyor. O yüzden bu balığı ortadan kaldırmaya, azaltmaya çalışıyorlar ve azaltamıyorlar da. Diğer balıklarla çiftleştiği, aynı sazangillerle çiftleştiği bile söyleniyor. Diyeceğim yani, balıklarımız limit dışı değil. Balıklarımız, ağımız da yasal arkadaşlar. Attığımız ağda, ağlarda da bir sıkıntı yok. Adam diyor ki biz oltayla balık tutamıyoruz, siz boyuna ağ atıyorsunuz da ondan diyor. <laughs> Ya kardeşim biz bu işi iş olarak yapıyoruz. Senin gibi hobi olarak yapmıyoruz ki. Adam devlet memuru olmuş. kırk elli bin lira maaş alıyor. E bizim şurada kazandığımız üç beş bin liraya da laf ediyor. Biz bu işi çoluk çocuğumuza yemek götürebilmek için, ekmek götürebilmek için yapıyoruz. Oradan kimse sivrilmesin yani. Rica ediyorum. Sevgili dostlar, şöyle şu taraftan ağrı sis geliyor. Sisin ortasında kaldık. Yani komple kapanırsa, telefonunuz da olmazsa gölde kaybolma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Pusula da yok yanımızda ama Allah'tan telefonlar çekiyor burada. Şu an bakın sis geldi. Biz çok siste göle gitmek zorunda kalıyoruz.
Evet, sisin ortasında kaldık. Şuradan anamas görünüyor. Evet, bir tane daha geliyor arkadaşlar. Bu arada sis iyice çöktü. Maşallah maşallah, bereketli olsun inşallah. Biz limit diyorduk arkadaşlar işte. Yani limitte bu balıklar. Limit dışı olsa bizim bantardımız almaz yani bu balığı. Ay maşallah, tosuncuk. Evet, sis tamamen çöktü arkadaşlar. Şurada tek anamasın ucu görünüyor. Şöyle çok kapandı ortalık. Biz de çekmeye devam ediyoruz. Az bir ağ kaldı arkadaşlar. bin metre kadar filan. Bunu atıp da mı ötekine gideceğiz abi? Evet, kadife ağları var arkadaşlar gölde. Tekrar da kadife ağlarına gideceğiz. Bunu atacağız inşallah. Geliyor. Çok otlu arkadaşlar burası. O yüzden bayağı abim çekerken zorlanıyor. Evet evet. Hey maşallah be. Şöyle beş altı kiloluk çek. Bizim o hep küçük çekiyorsun ya. Olo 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 olo. Evet sevgili izleyenler. E, abim biraz ağ çekti. Yani bildiğiniz gibi abim yaşlandığı için hani çok ağ çekemiyor. Ağın geri kalanını hep bana çektirdi. Çok yoruldum ya. Hiç balık da çıkmadı. Çıkmayınca kamerayı da açmadım. Yani gördüğünüz gibi ağ yığıldı kaldı ya. Ama balık yok. üç balık var. Onları da kısmetse köye götüreceğiz. Babam bile yesinler ya. Babam balığı sever. Annem de çok sever. Bugün onları da ziyaret edelim. Hem bugün mübarek Miraç Kandili arkadaşlar. Hepinizin Miraç Kandili mübarek olsun. Rabbim inşallah Ramazan'a da kavuşmayı, Kadir Gecesi'ne de kavuşmayı nasip etsin. Biz şimdi ağın sonuna doğru geliyoruz. Sonra kadife ağlarına gideceğiz. Erkenden bitirip köye gideceğiz inşallah. Buradan hepinize selam ediyorum arkadaşlar. E, kadife ağlarını da ben gene kısa kısa video açarım. Balıkları gösterdim size.
Evet sevgili dostlar, iki balık daha çıktı. Ağın sonuna geldik. İnşallah bol bereketli bir e, gün oldu. Şöyle size Beyşehir Gölü'nün plajını göstereyim arkadaşlar.
Burası karavan yeri.
Evet, buralar karavan yeriymiş. Abim burada çalıştı. İyi biliyor. Ee, ben şöyle yakınlaştırayım. Şurada evler, ev gibi görünen şeyler çadır arkadaşlar. Plajın sosyal tesisleri şöyle buraya kadar gidiyor. Şu burun, burun orası, orası oraya kadar. Orada başlangıcı zaten. Buraya kadar geliyor. E, plaj çok güzel arkadaşlar. Kumu falan çok iyi. E, gelirseniz, gelmediyseniz buyurun gelin. Gelirseniz de e, giriş ücreti cüzi bir ücret, araba ücreti herhalde elli yüz lira bir ücreti var. Şezlong açtırırsanız şezlong ücreti var zannederim. Belediyenin işlettiği bir e, işletme. Beyşehir'in en güzel yerlerinden birisi. Yani Şaban'ın da dediği gibi köyün en güzel kızının kızı. <laughs> Değil mi abi? Ee, evet, e, sizleri buraya bekleriz arkadaşlar. Şurada zannederim şey var. Ne o? Abi şu direk gibi olan şey can kurtaran şeysi değil mi? Şu anda da tesislere gelebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bir tane güvenlik mi var abi? Güvenlik var sadece. Şu an hizmet yok. Yazın arkadaşlar.
Piknik alanı kullanılmıyor.
Temmuz ayında inşallah buraya gelin. Çok güzel olur. Ee,
Şu an kullanılıyor. Piknik
şu an piknik alanı tabii kullanılıyor da şey değil yani. Yüzmek için ben Temmuz'da gelin ondan dedim. Evet arkadaşlar, video kapanmış. Herhalde yan tarafına bastım. Olsun. Ee, biz şimdi Kadife Ağları'na gideceğiz arkadaşlar. Ağ atarken de tekrar video alacağım. Bugün çok uzun güzel bir video olacak.